Bugün dolar otuz altıyı geçti, doğru mu yine?
Evet, evet. En sonunda tarihi bir rekor. Her gün biliyorsun aslında tarihi rekorlar kırılıyor. Ama böyle gıdım gıdım ilerlediği için onun çok böyle ciddiye alınmıyor. Çünkü hala doların yükselişi uzunca bir zamandır enflasyonun da, bütün faiz şeyinin de, o aylık faizlerin falan hepsinin altında yükseliyor. E bu da yani sanki büyük bir başarı olarak anlatılıyor. Yani bugün mesela daha e, Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek çıkıp işte Türkiye Türk lirasındaki değerleme devam edecek şeklinde övünüldüğü bir e, şey açıklama yapıyor. O daha çok carry trade'de Türkiye'ye yatırım yapmış yabancı yatırımcılar korkmayın, bakın dün rezaletle enflasyonu açıkladık. Bu başarısızlığın, yani son derece bu programda başarısızız ama bu başarısızlığımıza rağmen biz aslında bu değerli Türk lirası programına devam edeceğiz demek istiyor. Çünkü korkmayın, yani biz ülke vatandaşlarımızın sırtına basmaya devam edeceğiz. Ülke üretim ekonomisini nerede bir üretici varsa onu iflas ettirmek için Konkordato'ya gitsin diye her şeyi yapacağız. Mısır'a, Kazakistan'a, Çin'e taşınsın diye her şeyi yapacağız. Yeter ki siz bize para getirin, biz de size dünyanın en yüksek faizini ödeyelim. Yani işin aslında özeti bu. Bu esnada TÜİK'in de katkısıyla az önce dile getirdiğin gibi aman enflasyonu alt takke berküla, Aralık'ta düşük açıkla, Ocak'ta biraz dengele, şu bu filan, çok büyük tepki çekmeyelim propagandasıyla. Yani tepki çekilecek, çekilmeyecek, ortada büyük bir tiyatro var. Ve uzunca bir zamandır, yani iki buçuk seneyi aşkın bir süredir TÜİK biliyorsun verilerini açıklamıyor.
Evet.
O verileri kafasına göre bir şey açıklıyor. Yani hangisi uygun gelecekse, yani utanmasalar da bu ay emin ol yüzde dört, üç, üç doksanlarda filan açıklayacaklardı ama artık iş o kadar çığırından çıktı ki diyorum, ENAG'ın enflasyonuna bakıyorsun yüzde sekiz. Gerçeğe yakın. Çünkü bütün her şey zamları o kadar otomatik yaptı ki hani asgari ücrete yüzde otuz zam gelince ve bir miktar zamlar yapınca herkes otomatik olarak zam yaptı zaten Ocak ayı. Onun için o yüzde beşin aslında yine gerçekle bir alakası yok. Ama hani bir veri olarak ne yapalım? Ülkedeki plaza ekonomisti arkadaşlarımız bu verileri kullanmaya devam ediyor. Yabancılar da bu raporları hazırlıyorlar. Diyorlar ki bakın burada enflasyon şöyle biraz yükseldi. Hepsi dün birazcık hedeflerini yükseltti yıl sonuna ama Sayın Mehmet Şimşek bugün onların gönüllerini rahatlattı. Onun için bugün borsada banka hisseleri öncülüğünde hafif hafif yukarı gidiyor. İşte onun için hani ortada bir tiyatro var. Bu tiyatroyu oynamak isterseniz tiyatro orada. Ama bu tiyatro nereye kadar devam eder? Bunu herkes kendince güzel güzel açıklıyor. Diyor ki işte Merkez Bankası'nın rezervi çok dolu, hiçbir şey olmaz, altı ay bir şey olmaz. Yani herkes o kadar hakim ki konuya.
Ben de diyorum ki bugüne kadar ben Merkez Bankası başkanlarının kendi kasalarındaki paraların ne kadar olduğunu bilmiyorlar. Ona rağmen devalüasyonları son dakikada öğrendiklerini gördüm. Çünkü piyasada öyle dinamikler gelişir ki siz öyle altı ay hiçbir şey olmayacak, bir yıl, yani böyle ülkeyi acayip bir ekonomik modelin içine sokuldu. Bundan böyle hiçbir şey olmayacak söylemi gerçekten beni benden alıyor. Onun için bu kadar rahat konuşmasına birçok ekonomist arkadaşın çok şaşırıyorum. Çünkü ben rahat konuşamıyorum. Ben yarın ne olacağını açık açık söyleyemem, bilmiyorum. Ama yarın ne olmayacağını biliyorum. Yarın bundan daha iyi bir ekonomi olmayacak. Onu biliyorum maalesef.
Devrimcim, simitçi simide zam yapamıyor.
Evet, simit hassas nokta. Niye? Ee, çünkü hatırlarsan e, Diyanet İşleri Başkanı bir ara bir uzun bir hutbe şey konuşma yapmıştı şey üzerine. E, ekmeğin faydaları üzerine. Ekmekte ne kadar protein oranı olduğuna kadar detayıyla, yani şu kadar e, şu D vitamini şu kadar, şu A, şu vitaminler şu kadar filan diye hatırlarsan. E, o gün e, <laughs> şimdi o günden bugüne dikkatle dikkat edersen bir anda simit, ekmek filan mevzuları geldiği zaman vatandaşın ekonomik çıkarları en önemli nokta haline geliyor. Çünkü biliyorlar ki artık vatandaşın ekmek veya simit dışında alabileceği hiçbir ürün kalmadı. Dolayısıyla sanki bu, bu ürünlere sahip çıkıldığı zaman, yani gerçekten bu Osmanlı'nın son dönemi, hep benzetmesi yapıyorum. O Düyun-u Umumiye uygulamaları olduğu. Bütün ülkenin gelirlerinin üzerine öyle bir e, vergiler konup da bütün o vergiler e, Galata bankerlerine ödeme olarak yapılıyor. Ülkenin hiçbir çıkarı şeyi kalmıyor, gelirleri, kendine ait geliri. Şimdi ne yapıyor? Vatandaşa e, buğdayın, yani bu buğday ürünlerini ki normalde sağlığa çok da faydalı olmayan, şu anda iyi biraz okur, okuyup okuduğunuz zaman uzak durmanız gereken ekmek, e, simit gibi ürünleri sanki en önemli, en te- temel gıda olarak anlatıyorlar ki aman onlara da hani onları yiyebilin, onun dışında bir şey yiyemiyorsunuz, biliyoruz deyip oraya, o noktaya kadar geldi. Onun için e, ben e, bu yıl e, bunu bak, bu yıl şu anda bu ekmeğe simide e, Ocak ayı, Şubat ayı bunları konuşuyoruz ya. Gelecek yıl senle bu zamanlarda bu yayını yaparsak ve işler e, bu kadro aynı şekilde Mehmet Şimşek ekibi bu aynı şekilde durum böyle devam etsin. Yani ben yanılayım, ben bunun devam edemeyeceğini düşünüyorum ama hani yanılayım, bu program böyle devam etsin. Gelecek yıl sana söylüyorum, Diyanet İşleri Başkanı açlığın ne kadar kutsal bir şey olduğunu, aç uzun süre aç kalanların cennete gideceğine dair bir şey briefing vermez, bir hutbe yaz okumazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak bunu da bu yayında burada dursun. Çünkü gerçekten şu anda o ekmeği simide övecek ve özellikle ona müdahale edecek noktada bir ekonomik model var. Şimdi bir sonraki aşaması bunun artık açlığa övgü ve açlığın ne kadar değerli olduğu üzerine. Ya o kadar tuhaf bir ülke şeyine girdik ki bildiğin e, Ya bunun fazla açıklaması yok. Söylediğim gibi gelir dağılımı anormal bozuldu ve bu ülkede zengin daha zengin, uçuk paralara sahip ve toplumun çok küçük bir kesiminin uçuk paraları var. Toplumun geneli zaten borç içinde yaşıyor ve şu anda faiz indirip duruyorlar Özlemciğim ama o kredi faizi, kredi kartı faizleri inmiyor. Orada mevduat faizlerinden stopajı düşürüyorlar ama bunun normal e, üretim ekonomisine veya herhangi bir şeye bir faydası yok. Devlet sadece orada e, mevduatta veya işte para piyasası fonlarına para yatıranlardan daha fazla vergi alıyor. O da payını arttırıyor. Yani bütün düzen e, devlete çalışsın, devlet herhangi bir kamu tasarrufu yapmasın. Dikkat edersen kamuda tasarruf kelimeleri artık pek gündemden bile çıktı. Hani ekonomik program acayip başarılı.
Yok.
Zaten artık kamuda tasarruf etmeye gerek yok. Zaten enflasyon yerlerde düşüyor değil mi? Ee, şey dibin, yerin dibindeyiz enflasyonda. Devlet bir şey bir orta vadeli bir program koydular. Her ay bak yüzde beş bir ayda geldi. Bu da TÜİK'in enflasyonu. Yılın geri kalanında her ay yüzde bir falan gelse anca e, yıl sonu hedefi tutacak. Onun da öyle gelmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ama faiz indirimleri devam edecek ve bu düzen e, imkansız şekilde böyle devam edemeyecek. Çünkü bir şeyi anlamıyorlar. E, ülkede her şeyin maliyeti artıyor, artıyor, artıyor ve an itibariyle biz dünyanın en pahalı ülkesi olduk. Ben bunu anlatıyorum, tam olarak herkes anlamıyor. Çünkü yurt dışına gidip gel, gelmedikleri zaman veya yurt dışına alışveriş yapıp gelmedikleri zaman tam olguyu anlayamıyorlar. Yani yurt dışında bir hamburgeri Türkiye'de yani çok daha ucuza ama orada çalışırken sizin bir günde kazancınızı burada bir ay kazanarak sağlıyorsanız burada çok çok anormal bir durum var. Ve birçok ekonomist arkadaşımız da bunu anlamayıp diyor ki Merkez Bankası rezervi kuvvetli, bu değerli Türk lirası modeli devam edecek. Ben de diyorum ki bu düzenin böyle devam etmesi eşyanın tabiatına aykırı. Matematiksel olarak böyle devam edersek bir noktada üretim tamamen durup ülkeye hiç para girmemeye başlayınca biz o carry trade'cilerin parasını neyle ödeyeceğiz? Yani ödeyemeyecek duruma geleceğiz. Yani şu anda ülke tefecilerinin eline düşmüş durumda. Tefeciye ödeme yapıyor durmadan. O tefeci bir noktada ne oluyor? En sonunda işte bu da yargıda e, şeyde e, bitiyor bu iş. Çünkü o artık o paralar ödenmez duruma geliyor. Bir kavga çıkıyor. Masa devriliyor. Hep bunu söylüyorum. Aynısı dünya düzeninde de maalesef var. Bu Trump'ın şu anda yaptığı şey o masayı devirmeden önce olabildiğince dünyaya külhanbeylik dediğimiz, yani dünyaya e, o caka satarak bir şeyleri değiştirebileceği havasıyla bir rüzgar yaratmak. Hatırlarsan seninle Trump'ın seçildiği günden sonraki yayında Trump söylediklerinin hiçbir tanesini nette yapamayacak demiştim.
Demiş.
Hepsiyle ilgili yapıyor, söylüyor. Hatta dün hemen bir geri vites. Ama Kanada'ya, işte Meksika'ya vergi diyor, hemen diyor. Sonra telefonu açtık diyor. Dün konuştuk Kanada başkanıyla, Meksika başkanıyla. Tamam bir ay erteledik diyor. Ama neyi yapabilir dedim. Çin'le savaşmaya devam ediyor. Çünkü öyle onunla yaptım, hani Kanada'ya veya Meksika'ya benzemez Çin. Çin sen ne yaparsan onun iki katı, üç katıyla sana karşılık veriyor. Bir yapay zeka üzerinde dünyayı yöneteceğiz diye çıkıyorlar ortaya. Çin daha ucuzunu, daha etkilisini daha çok halka, geniş kitlere yayılacak şeklini yapıyor. Ben burada Çin'i övmek için söylemiyorum fakat Çin Amerika'nın bu düzenine neyi yapıyorsa ondan daha iyisini yapmaya kodlanmış şekilde devam ettiği için bu rekabet e, karakolda bitecek. Yani her seferinde Trump Çin'e bastırdıkça Çin karşı atak getirecek. Bunlar uzlaşmaya çalışıp uzlaşıyor gibi gözükecekler. Sonra yeni bir kavga çıkacak. Yani aslında bu işin sonu e, maalesef dünyada e, önümüzdeki dönemde Trump'ın muhtemelen dönemi bitmeden çok daha sıcak savaş diye tabir edebileceğimiz e, şeylerle sonuçlanacak. Ya ama biz oraya bir gecede gitmeyeceğiz. Böyle bir iki ileri bir geri gide gele gide gele e, dünyayı enflasyona daha çok boğacaklar. Çünkü aynen bizimkilerin yaptığı gibi aslında enflasyonu düşürmek istemiyorlar Özlem. Enflasyonu Amerika'da dahil olmak üzere yüksek tutmak istiyor. Çünkü enflasyonla o otuz altı trilyon doların üzerindeki borcu eritmek istiyor ve artık o borcun anlamını yitirmesini istiyor. Bu da dünyayı çok daha yüksek bir enflasyon oranına götürecek. Onun için hani hep konuşuluyor ya şu olur bu olur falan. Hayır, hiçbir şey olmayacak. Olacak tek şey dünyaya daha fazla enflasyon olacak. O enflasyon da sonunda nasıl İkinci Dünya Savaşı e, o e, Hitler neden iktidara geldi? Orada Almanya'daki Birinci Dünya Savaşı olan hiperenflasyon döneminden sonra. Yani dünya ekonomisi önce bozulur, o dengeler iyice yerle yeksan olur. Ondan sonra da maalesef o sıcak savaşta e, nihayetlidir. İşte oraya doğru gidiyoruz. E, üzücü bir senaryo anlatıyorum ama maalesef adım adım oraya gidiyoruz. Ben bunu iki bin yirmi yılında gördüm. İlk YouTube kanalımı kurduğumdan beri bunu anlatıyorum. Maalesef adım adım oraya doğru gidiyoruz. Bir gecede olacak şeyler değil ama biz de ne yapacağız? Buralardan kendimizi nasıl e, varlığımızı koruruz diye uğraşıp duruyoruz. Onu anlatmaya çalışıyoruz.
Ama bu beyefendi Kapalı Çarşı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Bu kişi de şu anda gözaltında. Kapalı Çarşı'da kara para baskını. İçeriği de şu, bir takım kriminal paraları, e, paraları aklıyorlarmış. Olsun be.
Evet. Yani şimdi Özlem, ülkeye normal yolla para gelmediği için, ülkeye normal yolla yani e, bir yatırımı çekecek, ülkede az önce söylediğim gibi hukuk şeyinde dünyada alt sıralardayız.
Bak neler oluyor. Yani
Onu da geçtim. Ülkede ekonomik olarak onlara bir şey veremiyorsunuz. Yani ülkeye diyemiyorsunuz ki ya gelin buraya paranızı yatırın. Bakın şu kadar yılda şöyle para kazanacaksınız. Kimse gelmiyor, gitmiyor. E ne oldu? İşte tefeci faizlerine dünyanın tefecilerinden borç alarak ekonomi çevirmeye çalışıyoruz. Bir de böyle kara paralar dünya Türkiye'ye giriyor ve o ülkede e, ekonomi o kara para üzerinden dönüyor. Yani bak bu bu tip operasyonlar e, göstermelik. Yani bence çok sınırlı sayıda. Çünkü bu ülke maalesef şu düzende bu kara paraya mecbur. Böyle devam ediyor. Sistemi öyle bir sakat hale getirdiler ki, öyle bir zayıf hale getirdiler ki. Ya şimdi mesela Hocam aylardır anlatıyorum. Bu ülkede bir altın kaçakçılığıdır gidiyor. Milyarlarca dolarlık altın kaçakçılığı yapılıyor. Bunun sebebini söylediğim zaman kimse anlamıyor. Ne, ya zannediyorlar ki burada özel bir düzen kuruldu falan. Hayır. Bu altın kaçakçılığının başlamasının tek sebebi ne biliyor musun? Türkiye vatandaş, Türk vatandaşı dedi ki dünyada her yerde altına, fiziki altına bir talep var. Türkiye'de de oldu. Türkiye'deki ayrıca fazla oldu çünkü hani Türkiye'de sisteme olan güvensizlikle insanlar hani altını biraz alayım fiziki mi gün. Sistemde o altına giden paralar ülkede yeterince altın olmadığı için ne oldu? Yurt dışına dolar olarak gitti. Mehmet Şimşek, Ekonomi Bakanı gördü, dedi ki aa bu işten çok fazla dolar gidiyor, altın geliyor, o altın da kalkıyor kasalara gidiyor. Yani bizim tamamen ülkenin zaten doları yok. Hem onlar yurt dışına gidecek, sonra da vatandaşın kasasına gidecek. Bunun bize ne faydası var? Şimdi buna ne yaparsın? Dersin ki ya ben ekonomiyi daha iyi yöneteyim, vatandaşı ikna etmeye çalışayım ve ekonomiyi doğru o şeylere oturtursam, altını da cezbedici yaparsam vatandaş bana altınını getirsin şeklinde böyle bir denge arayışı var. Ama ne yaptı? Yasakçı politikaya gitti. Tam tersine altına kota getirdi. Dedi ki şu kadar miktarın üzerinde altın ülkeye ithal edemezsin. Ne oldu? Edemezsin dedi ama Türkiye durur mu? Ne zaman bir şey yasak? Hatırlarsan sigara yasaklarında sigara kaçakçılığı artar. İçki yasağı, içki kaçakçılığı artar. Yani herhangi bir şey yasak getirdiğin anda o ülkeye kaçak yollardan ama Suriye sınırından, Irak sınırından, İran sınırından, Bulgaristan sınırından girer de girer. Dolayısıyla ülkeye insanlar, her vatandaş bir kilo altın ülkeye sokunca Türkiye'de o altın Türk dünyaya göre dört bin beş yüz dolar kilo başına daha pahalı olmuyor. Ya bir kilo külçe altın taşımak çok kolay. Dolayısıyla yakalanmadan girdiğin anda bir Avrupa Amerika seyahatini bedavaya getirebilecek kadar rahatlıkla sadece bir kiloyu. E şimdi bunu bir kilo yapmıyorlar ki, yetmiş kilo, seksen kilo, yüz kilo yapıyorlar. Dolayısıyla bir kilo geliyor, dört yüz beş yüz bin dolar para kazanıyor adam. E bunu ithalle getirdiler. Bunu yolu açan nedir? Mehmet Şimşek'in altın politikası. Bunu da niye, neden yaptı? Dünyaya bakın bizim cari dengemiz çok güzel. Cari bizim uyguladığımız ekonomik program çok güzel. Onun için hani e, cari açık vermiyoruz demek için. İşte veriyorsun Sayın Şimşek. Cari açığı altın üzerinden veriyorsun. Ama senin resmi belgende gözükmüyor. Böylece sen dünyaya sanki dünyaya ya da e, üst, yukarıdaki e, Beştepe yönetimine diyor ki bakın bizim e, programımız harika çalışıyor. Ama ben de diyorum ki o program çalışmıyor. Program her yerden kaçak veriyor. Dolayısıyla ben e, önümüzdeki ayda Şubat ayı sonuna kadar e, bu programla ilgili bir revizyon ihtimalini e, bir senin programın itibariyle bir kez daha not düşelim. E, ben Mehmet Şimşek politikalarının artık Beştepe'de de ciddi anlamda tepki gördüğünü, uzun zamandır görüyor da ciddi anlamda tepki gördüğünü ve AK Parti'nin şu anda oylarına ciddi anlamda zarar verdiğinin fark edildiğini ve buna karşı e, sesleri çok daha yüksek sesle çıkmaya başladı parti içi. Yani şimdi parti içinde ses aslında muhalefetten bile daha yüksek geliyor e, Mehmet Şimşek'e karşı. Onun için ben bu politikaların bir noktada e, uzaklaştırılmak zorunda kalınacağını düşünüyorum. Bunun için de özellikle bu e, önce senin az önce verdiğin on beş Şubat tarihi bir bakacağız ne oluyor. Oradaki çünkü on beş Şubat e, bizimle ilgili bir konu zannediliyor ya orada. Burada Amerika ile Trump'la ve İsrail'le olan e, bir konuşma varsa orada o ortaya çıkacak. Ne noktaya gelindi. Daha sonra AK Parti Kongresi var. Orada bazı değişiklikler olabilir. Hemen arkasından e, şey yönetimde bazı kadro değişiklikleri ve ondan sonra biz o Mart'ın ilk iki haftasını dikkatle takip edeceğiz. Bütün bu söylediklerim bir anda bir gecede olabilecek ani değişikliklere hazırlıklı olmak için. Onun için hep söylüyoruz bak, tefeciler orada burada, ülke ekonomisi zorlamanın da tek yolu kendinizi koruyacak şekle getireceksiniz. O da e, hep söylerim, Merkez Bankalarının söylediğini değil yaptığını yaparak. Merkez Bankası ne yapıyor? Bütün dünya Merkez Bankaları şu anda altın alıyor. Fiziki altın alıyor. Dünyada Londra'da altın sıkıntısı başladı. Normalde altın Londra'da teminat, teslimat yapılamıyor. Ertelenmeye başladı. Dünyada böyle altın sıkıntısı varken Türkiye'de de fiziki altın alanlar artmaya devam edecek. Ve bu kaçakçılık, o bu filan derken ne yaparsanız yapın, e, bu işlerden korunmanızın yolu yine fiziki enstrümanlar olacak. O da yani o para piyasası fonlarına insanları hapsettiler. Orada paraları zannediyorlar ki enflasyondan korunuyor, güzel kazanıyorum, doları yeniyorum, şunu yeniyorum, enflasyonu yeniyorum. Öyle bir şey yok. Onun için mutlaka herkesin portföy sepetinde bir miktar fiziki altın, fiziki gümüş gibi enstrümanlar olursa gelen fırtınalardan, olası fırtınalardan korumak için en azından kendilerine bir kenarda portföy sepetlerinin bir miktarında bir koruma e, sağlayabilirler. E, uzun zamandır bunu anlatıyoruz ama o fırtına artık çok yaklaştı. Yani Santorini'deki volkanın patlamasına gerek olmadan da bir sabah bir Trump e, depremi patlayabilir, e, bir tweet atabilir, bir açıklama yapabilir. Yani biliyorsun şu anda bütün dünya ülkeleri kurbanlık koyun gibi bekliyor. Her gün bir ülkeye bir, e, bir gün Elon Musk sallıyor, bir gün e, Trump sallıyor. Sonra e, iki gün sonra tatlıya bağlıyorlar ama iş işten geçmiş oluyor. Biz de biliriz onu. Biliyorsun, hatırlarsan o tweetleri filan, Trump'ın tweetleriyle yaşadığı ülke ekonomisinin bir gecede e, sarsılmalarını. E şimdi çok daha kırılgan vaziyetteyiz. Onun için e, ve çok daha e, yani her türlü şeye açığız, e, fırtınaya. Onun için e, Santorini e, şeyine, volkanına çok ihtiyaç olmadan e, Trump volkanına hazırlık yapmakta fayda var diyor.